Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnes salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Sadakallâhul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Sallu kemâ ra'eytumûni usalli. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, alemlerin yüce Rabbi, zerre ve kürrelerin maliki, yüceler yücesi, güzeller güzeli Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun sevgili Resulü, Peygamberimiz, Efendimiz'e de aynı derecede salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Rabbimiz bizleri rızasına muvafık olan güzel amellere, güzel işlere, sevdiği, kendisinin sevgisini kazanacağımız güzel vesilelere yapışmayı nasip ve müyesser kılsın. Efendimizin duası bu noktada ne kadar güzel, en güzel örnek o ya, Cenab-ı Hak üsve-i hasene, en güzel örnek olarak bize takdim buyurur alemlere, rahmet olarak gönderdiği güzel peygamberimizi. Öyle buyuruyorlardı. Hep bildiğiniz dua kardeşlerim, çok denir, çok söylerler hoca kardeşlerimiz. Değil mi? Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Hafızlar, Kur'an ezberliyorsunuz, hadislerde böyle ezberliyorsunuz inşallah. Allah'ım seni zikretme, sana şükretme, sana güzel ibadet etme konusunda bana yardım et diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua buyururlarmış. Bizlere de öğretiyorlar kardeşlerim. Dolayısıyla Allah'ı zikretmek, ona şükretmek ve onun kabul edeceği güzel amelleri işlemek çok güzel. Allah'ımız bunda bizleri muvaffak kılsın. Kardeşlerim, bugün hakikaten çok güzel bir konu ve hakikaten çok hoş bir, tatlı bir tevafuk zuhur ediverdi elhamdülillahi teala. Namaz kampanyası başlatalım dedik değil mi? Her tarafta. Evet.
Hani insanlar, kardeşlerim, bir kampanya başlatırlar. Yani isimlerini söylemek istemiyoruz. İşte dijital telefon olsun, şu olsun, bu olsun veyahut başka malzemeleri satışta yüklenir insanlar, değil mi? Gecenin dördünden, üçünden itibaren sıraya giriyorlar, alıyorlar, insan hayret ediyor, biraz indirim var. Allah'ın, Allah'ın ibadetine, camilere niye böyle koşmuyoruz, değil mi? Sabah namazı kampanyaları, sair zaman namaz kampanyaları, cuma namazı kampanyaları, hücum böyle sıraya girilse çok güzel. Hakikaten Japonya'dan görmüştüm. Orada camiler az olunca çok büyük bir cami, insanlar sıraya girmişler cumaya. Hayret ettim. Bir grup kılıyor, kocaman bir dışarılar dolu. Onlar dağılıyor, diğerleri giriyor. Tekrar tekrar kaç sefer yapıyorlarsa Müslümanlar orada heyecanlı, gayretli. Aman ya Rabbi ne kadar güzel dedim. Biz Müslüman dünyası olarak camilerimizi niye vakitlerde doldurmuyoruz, değil mi? Sabahlarda doldurmuyoruz, diğer zamanlarda doldurmuyoruz. Hani insan rahatsız olur, hasta olur, tamam sıkıntısı olur, gelemez. Ama gelebilecek pek çok gencimiz, insanımız, kardeşimiz var. Hakikaten onların camileri doldurması gerekiyor. Biz böyle düşünürken elhamdülillah bugün seccadeler geldi. O da tevafuk. Rabbimizin lütfu. Çıkışta sizlere ikram edilecek. Her arabada bir seccademiz olsun. Değil mi? Çok güzel. Hani böyle yolda giderken namaz vakti oldu. Hava da güzel. Cami de denk gelmedi. Hani içeri girip kılacağız. Abdestimiz de var. Mümin hep abdestli olur zaten. Değil mi? Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellemin en güzel örneklerinden ve tavsiyelerinden birisi de müminin silahıdır abdest. Abdestli olur. Bu da çok güzel. Hemen seccadesini arabasından alıp seri verirse çok güzel. Onun için çıkışta yetiştiği kadar verelim. Cenab-ı Hak ikram eder. Haftaya yine inşallah belki gönlünden kopan kardeşlerimiz de olur bu noktada. Onların vesilesiyle de yine dağıtırız. Bugün olduğu kadar. Ama bir namaz kampanyası çok güzel. Cenab-ı Hak okuduğum ayeti kerimede öyle buyuruyordu Rabb-ı Zülcelal'imiz. Namaz müminler üzerine vakitleri belli olarak farz kılınan bir ibadettir. İşte hemen karşınızda yazılı camimizde kardeşlerim mihrabın üzerinde. Evet, onun için mümin namazını belli vakitlerde kılacak.
Cenab-ı Hak öyle lütfetmiş. Hepsini bir araya getirseydik kırk rekatı kılmak kolay mı? Zor. Sünnetlerimizle, vacibimizle birlikte. Ama bölüm bölüm, bölüm bölüm. Unutma, gel. Unutma, hatırla. İbadetinde unutma, ticaretinde unutma, otururken unutma, kalkarken unutma, yürürken unutma. Sadece namazda değil, her işinde. Mesela ticarette ibadet nasıl? Helal değil mi kardeşlerim? Zikir, Allah'ı hatırlamak, düşünmek, tefekkür etmek, hesabını vereceğim ben bunun demek değil mi? Arkadaşla, ahbapla konuşurken yine aynı. Haram konuşmamak, helal konuşmak, güzel konuşmak. Niye? Melekler gözetliyor, Rabbim beni her an görüyor. Hani ihsan mertebesi neydi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam sorunca öyle cevap vermişti. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet yapmandır. Allah Allah. Her ne kadar sen Rabbini göremiyor isen de Allah seni her an görüyor diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen de bunun idrakinde olarak sen de Rabbini görüyormuş gibi yaşa, ibadet yap, kulluk yap. Ticaretinde, alışverişinde, oturmanda, kalkmanda, yemende, içmende, ailevi hayatında, çoluk çocuğuna yakınlığında, Allah yolunda gayretinde, çabanda. Evet, çok önemli kardeşlerim Allah yolunda hizmet. Cami, Kur'an kursu, gerekirse cihat. Allah yolunda cihat, savaş değil mi? Bütün bunlar. Hayır işleri, fakir, fukara, yetim, öksüz, garip, hepsi ibadet bunlar. Hepsi zikir bunlar. Niye? Allah'ı hatırlıyoruz. Allah için yapıyoruz ya. Onun için istiğfarımız zikir, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber zikir ama onlar da zikir. Asıl kelime manasıyla hepsi. Namaz da zikirlerin en büyüğü diyor Cenab-ı Hak, değil mi? Evet, ve zikrullahi ekber. En büyük, en büyük zikir namaz. Niye? Her beş, her gün beş vakitte hatırlatıyor Cenab-ı Hak sana, bize. Yani ibadetini yap, kulluğunu yap, secdeni yap, rükûnu yap, dualarını yap. Tahiyyatta, Rabbena'da, salli barikte değil mi kardeşlerim? Oralarda ol, o dualara katıl. Fatiha, başlı başına bir dua. Aman ya Rabbi, ne kadar güzel. Onun için mümin namaz kılacak. Namaz kampanyası başlatıyoruz. Her tarafa inşallah televizyonda da kardeşlerimiz dinlediği zaman Her cumartesi on beş otuzda KONTV'de dinliyorlar elhamdülillahi teala. Sizler de etrafa yayın, dinlesinler. Bir kampanya Türkiye çapında değil mi? Namaz kampanyası. Yahu televizyon kampanyası, telefon kampanyası oluyor da ibadet kampanyamızı neden yapmıyoruz? Neden etrafa yaymıyoruz? Neden çoğaltmıyoruz? Neden artmıyor, artırmıyoruz değil mi kardeşlerim? Bunun için müminin çok çok gayret ve çaba içerisinde bulunması gerekiyor. İbadetlerin başı nedir? Namazdır. Her vakiti en güzel şekilde eda edecek, yerine getirecek. Hafizu aleyhissalavati ve salatil vüsta ve kumu lillahi kanitin. Namazlarınızı muhafaza edin, kılın. Eksiksiz, güzel kılın diyor Cenab-ı Hak. Orta namazda da dikkat edin. Yani ikindi namazı deniyor. Ulema, alimler öyle açıklıyor. Akşam oluyor, işimizi bitirelim derken ikindi insan geçirebilir. Kerahat vakti bırakabilir. Onu yapmayın diye Cenab-ı Hak hatırlatmış değil mi? Bir sabah namazı müminin yatağından kalkması, sıcağından kalkması şakır şakır. Tahir Hocam rahmetlik öyle derdi. Hep kulaklarımızda der çocukluk yıllarından itibaren dinlediğimiz için kardeşlerim. Ya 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 Allah rahmet eylesin. O büyük velilere, Konya'mızın alimlerine, salihlerine on sekiz peygamber yatıyor diyor ulema. Öteden beri Konya'mızda kardeşlerim. Cennet çukuru var biliyorsunuz Musalla'da. Çarşıda yerler var. Hacı Veysel hocamız eski garaj civarında, aynı zamanda o kadınlar pazarı civarında ayakkabılarını çıkarılmış mübarek. Buralarda peygamber yatıyor diye. Sarı Yakup'ta yine aynı. Gidiyorsunuz Asmalı Mescit orada yine aynı. Kardeşlerim, hakikaten peygamberler varmış, mübarekler eski devirlerde. yüz yirmi dört bin ya da iki yüz yirmi dört bin peygamber geldiğini Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem rivayetinden anlıyoruz. Doğru. En doğru niye? Resulullah söyledi. Bu bir. İkinci, bütün insanlığı düşündüğünüz zaman Cenab-ı Hak peygamber göndermiş. Değil mi? Onun için mümin kardeşlerim ne yapıyoruz? Ha, müminler olarak camilere, cemaatlere, ibadetlere yöneliyoruz. Bakın şakır şakır bir abdest alıyoruz derken büyükleri hatırladık. Allah onlardan razı olsun. Güzel bir abdest aldı sabahleyin. Gücü yetiyorsa camisine koştu, evinde kıldı, çocuğunu kaldırdı, eşini kaldırdı. Sevaba bir bakın. İki rekat sabah namazının sünneti diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dünya ve içindekilerden hayırlıdır.
Allah Allah. Düşünebiliyor musunuz kardeşler? Dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Şimdi farzını düşünün. Diğer farzları düşünün. Zor zamanlarda kılınan namazları düşünün. Yağmurda, yağışta, karda kılıyor kardeşlerimiz. Çalışıyor, kılıyor kardeşlerimiz. İskelede kılıyorlar, tavanda kılıyorlar. İşinin icabı. Allah'ım onlardan razı olsun. Ne kadar güzel kardeşlerimiz var. Cenab-ı Hak kendilerinden çok çok razı ve hoşnut olsun kıymetli kardeşlerim. Onun için mümin namaz ehli olur. Vesta'inu bis sabri ve salah. Öyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Allah'tan sabırla, namazla yardım dileyin. Ya Cenab-ı Hakk'a yönelmek ne kadar güzel, ne kadar tatlı, ne kadar hoş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beni namaz kılarken nasıl gördüyseniz öylece kılın. Şekil bakın. Cebrail aleyhisselam'la kılmış, Efendimiz ashabına öğretmiş. Değişik bir namaz şekli yok. Çıkarmaya çalışanlar yanlış yapıyor, hainlik yapıyorlar. Cenab-ı Hak korusun. Namazlar beş vakittir. Sünnetleriyle birlikte, vacibiyle birlikte günlük kırk rekat namaz kılarsın. Ha, kuşluk kıl, güzel sünnet. Teheccüd kıl, güzel sünnet. Evvabin kıl, akşamdan sonra güzel bir sünnet değil mi kardeşlerim? Camiye geldin, kerahat vakit değil, uygun tahiyyatül mescid kıl, iki rekat. Çok güzel, fazla kıl, çok güzel. Kaza namazları kıl, kazan varsa, kardeşler namaz kampanyası başlatıyoruz ya, kaza namazlarımız varsa kılalım. En son üzerimde kalan sabah, en son üzerimde kalan öğle, ikindi, akşam, yatsı, böyle. Günlük, günde bir günlük kaza namazı kılarsanız çok güzel kardeşler. Olan, olan kardeşlerime diyorum. Yoksa diğerleri nafile kılsınlar. Kaza namazı yok diyor. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli sebeplerle kaza etmişler. Uyuyakaldıkları olmuş ordu halinde veya evlerinde uyumuştur sahabi olabilir. Veya çok şiddetli savaş esnası olmuştur. Veya baygınlık olmuştur. Sonra kazası var bu işin. Ama bilerek geçirme yok. Bunu ayırt edelim kardeşlerim. Aslında çok yazık ediyor kardeşlerimiz. Bilerek namazı geçiriyorlar. Böyle bir şey yok. Sahabe öyle dermiş. Resulullah'ımızın sözünde şirkle imanı birbirinden ayıran, Müslümanla kafiri birbirinden ayıran şey namazdır buyuruyor. Namazı basit görmeyeceğiz hiçbir zaman.
Namaz imandan sonra ibadetlerin şahıdır. Beş vakti Cenab-ı Hak dağıtmıştır, hatırlatıyor bize. Çok önemli. Allah aşkına. Gençler, evet, en bahtiyar hafızlarımız işte bakın. elli altmış tane burada hafızımız, belki yetmiş tane. Vaktiyle hep koşuyorlar, cemaat oluyorlar mescitlerinde ya da burada. Aman yarabbim. Onun için çocukluktan itibaren çocuklarımızı beş vakit namaza alıştırmamız lazım. Çocukluktan itibaren. yedi yaşına gelince namazları öğret, kıldırın çocuklara. on yaşında kendi elinde kılacak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için kardeşlerim çok çok önem arz ediyor. İslam'ın beş şartı namazdan sonra şey, tabi imandan sonra namaz gelir diyecektim kardeşlerim. Namazdan sonra zekat var, değil mi? Hac var, oruç var. Bunları da biliyoruz. Çok çok önem arz ediyor. Tabii ki zekatla hac farz olan. Ama herkese değil yani. Ona gücü yeten, o durumda olan kardeşlerimize farz. Dolayısıyla Allah'ın hükümlerini yerine getirmek Müslüman için en güzel kazançtır. Müminler öyle kimselerdir ki اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ diyordu değil mi Yüce Rabbimiz? Daha Bakara suresinin başında da var zaten bu manalar. Hemen Elif Lam Mim'den sonra iman eden müminlerin namaz kıldıklarını, çok doğru dürüst kıldıklarını, tadili erkana riayet ettiklerini, huşu içerisinde namaz kıldıklarını, Müminun suresinin baş tarafı çok önemli kardeşlerim hakikaten. Namazlarında huşu içerisinde olurlar manası çok çok önem arz ediyor. Onlar kurtuluşa ulaşmışlar buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Çok güzel. Ve zekatlarını verirler. Namazla zekat çok zikredilmiş bir arada Kur'an-ı Kerim'de. Onun için bazen bahsediyorlar, çok zengin kardeşlerimiz var yani maşallah. Allah daha çok helalinden versin. Diyelim ki ayda bir ev alacak güç sahibi oluyor, kazanç sahibi oluyor. Ama zekatını vermeli. Vermiyorsa felaket. Kızdırılıp kızdırılıp o altınlar, gümüşler, altına gümüşe çevrilip kızdırılıp kızdırılıp vücutları dağlanacaklar diyor zekat vermeyenlerin diyor Cenab-ı Hak ayetinde. Felaket bu. Rabbimiz muhafaza eylesin. Onun için Allah rızkı tam indiriyor ama zenginler vermezse fakirler perişan oluyor. Memleketimiz çok iyi bu noktada. Gazze'ye, Sudan'a da ulaşmaya başladılar. Türkistan, Suriye zaten yıllardır. Daha nice yerlere bizim cömert insanlarımız gönderiyor. Ama kulağı zekata yatkın olmayan kardeşlerimize hatırlatıyoruz. Yazık ediyorsunuz kendinize, Allah için verin.
Verin kıymetli kardeşlerim ki kazanın, ahireti de kazanın. Allah'ın rızasını kazanınca ahiretini kazanırsınız. Ebedi hayatınızı kurtarırsınız. Ne kadar güzel değil mi? Ve yakimus salate ve atüz zekâ. Namazı kılın, zekatı verin. Ve ati'ur rasul. Resul'e itaat edin. Peygamberimize itaat etmemeye çalışıyor bazıları. Sünneti çekmeye çalışıyor kenara. Kur'an bize yeter diyor. Haşa, Kur'an sünnetle anlaşılır. Peygamberimizin hayatıyla anlaşılır. Bunu her zaman söylüyorum, her vaazımda neredeyse. Sünnet olmadan, hadisler olmadan Kur'an'ı kimse anlayamaz. Zaten sapıp gidiyorlar, Cenab-ı Hak korusun ve yüz binleri saptırıyorlar, yüzleri saptırıyorlar. Bu da bir felaket. Evet, ve eti'ur rasûle lealleküm turhamun. Peygambere de itaat edin ki kurtuluşa ulaşasınız diyor Cenab-ı Hak. Aman ya Rabbi. Onun için kardeşlerim, Peygamberimiz namazlarını nasıl kılmış, onun gibi kılacağız. Gece ayakları şişinceye kadar namaz kılarmış. Gelip geçmiş günahların senin affedildiği halde niçin bu kadar kendini yoruyorsun ya Resulallah demiş. Ayşe annemiz de efela ekûne abden şekûra. Şükreden bir kul olmayayım mı Rabbime ey Ayşe demiş. Ya adam namazı bile bile geçiriyor. Hiç içi tutmuyor. İçinden tutmuyor. Çok acı bu kardeşlerim. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Onun için müminin bir namazı geçirdiği zaman kendisini çok çok yıpratması, üzülmesi lazım. Allah korusun. Hiçbir zaman kazaya bırakmayacak. Kazaya bıraktıysa hemen kazalarını yapacak, tevbe edecek, istiğfar edecek, gözyaşı dökecek, Rabbine yönelecek, af dileyecek, mağfiret dileyecek, bağışlanma dileyecek. Kardeşlerim ki Cenab-ı Hakk'ın o rızasına, o muhabbetine ulaşmış olsun. Konumuzu hemen şöyle toparlayıp bitiriyoruz. Bugün namaz kampanyası başlattık kardeşlerim. Namaz konumuzlu kampanya oldu ve tevafukya seccadeler gelmiş. Şimdi seccadeler dağıtacağız. Her arabaya bir seccade. Her seccadeyi görüşte Müslüman namazım diyecek, namazına yapışacak. Bulunduğu yerde kılacak, cami cemaat bulamazsa, yolda yolakta olursa mutlaka serip namazını kılacak kardeşlerim. İnşallah bunu devam ettirip cemaatimize tamamlama niyetimiz de var. Allah nasip ederse. Herkes mal kampanyasına koşuyor ama Allah için namaz kampanyası başlatıyoruz. Türkiye çapında koşun, koşturun. Televizyondan dinleyen kardeşlerimiz de aynı şekilde etrafa yaysınlar, yapsınlar, yaysınlar namaz kampanyası. Yıllar önce nereye gittim biliyor musunuz? Kampüs Camii İmam Hatibiydim.
doksan küsürlerde kampanyalar başlamıştı böyle. Çaylar bilmem neler falan kampanyası derken bir hutbede öyle demiştim, namazlı konum. Namaz kampanyası başlatıyoruz gençler. Haftaya birer genç getireceksiniz demiştim. Yemin olsun ki her genç bir genç getirmiş neredeyse. Nasıllar biliyor musunuz o yeni gelenler? Kulaklarında küpe, saçları arkada, ondan sonra kotları yırtık. Yüzlerce genç getirmişler. Cami zaten taşıyor etraflara on bin genç. Belki o gün on iki bin, on üç bin, on beş bin oldu. O bir hayli devam etti. Onun için siz de namaz kampanyası derken namaz kılmayan kardeşlerimizi camilere götürün, cumalara götürün, getirin. Sakın bu mücadeleyi, bu arzuyu bırakmayın. Kim bir hayra vesile olursa, kim kimin hidayetine vesile olursa, onun kıldığı namaz kadar siz de sevap alırsınız kardeşlerim. Yaptığı ibadet kadar vesile olduysanız, hayır kadar siz de sevap alırsınız. Eksiltmez diyor Cenab-ı Hak, ondan da size de bolca verir diyor. Evet, Cenab-ı Hak böyle veriyor. Efendimiz de bunu bize haber veriyor. Zaten Kur'an'da bire yüz var. En az bire on var, bire yüz var, bire yedi yüz var, bire yedi yüzün üstünde yedi yüz bin mi var? Bilemeyiz. Samimiyete bağlı. Rabbim bizlere de bu güzellikleri nasip ve müyesser kılsın. Namaz kampanyamıza, seccade kampanyamıza devam, devam diyoruz kardeşlerim. Allah'a emanet olunuz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.